Oregon eyaletinde on kişinin ölümüne yol açan son silahlı saldırı sonrasında Başkan Obama bir kez daha yasaların değişmesi çağrısında bulundu.
I've got to have.
Kongrenin, yerel yönetimlerin ve eyalet valilerinin silah sahibi olma ve taşıma yasalarını değiştirmek için yönetimle işbirliği yapması gerekiyor.
Üç sebep bunu zorlaştırıyor. İlki gelenekler. Amerikan Anayasası'nın ikinci maddesi Amerikalılara silah sahibi olma hakkı tanıyor. Cumhuriyetçi Partili eski milletvekili Vin Weber lobicilik yapıyor.
It is part of the American,
Silah sahibi olmak ulusal kimliğimiz için son derece önemli.
İkinci neden Ulusal Ateşli Silahlar Birliği N R A. Birlik son üç yılda silah sahibi olmayı savunan lobicilik faaliyetleri için on milyon dolar harcadı. üç yüz milyon dolarlık örgütün dört milyon üyesi var.
N R A çok güçlü çünkü gerçek halkı temsil eden bir örgüt.
the N R A.
Bu kişiler siyasi süreçle ilgileniyor, kendilerini ifade ediyor, oy kullanıyorlar.
Demokrat Partililer yasa değişikliği isterken Cumhuriyetçiler buna karşı çıkıyor. Demokrat Senatör Chuck Schumer da tepkili.
Unless the American people.
Amerikan kamuoyu sesini duyurmadığı sürece bu konudaki kör düğüm çözülmeyecek.
Üçüncü nedense kamuoyundaki bölünme. Pew anketine göre Amerikalıların yüzde elli ikisi silah sahibi olma hakkını destekliyor.
Reflects this sense among many Americans, not all, that, that
Birçok Amerikalı meşru müdafaa için silah sahibi olduklarını söylüyor.
Mister President,
Başkan Obama elimizden bir şey gelmiyor diye sızlanmayı bırakalım lütfen.
Bazı gruplar Başkan Obama'nın kongreyi saf dışı bırakmasını, silah üreticilerinin dağıtım ağlarını açıklamasını ve sattıkları silahlar suç eylemlerinde kullanılan satıcıların cezalandırılmasını istiyor.
We're not asking to control guns. We're asking to make sure.
Silahların kısıtlanmasını değil, suçluların eline geçmesinin önlenmesini istiyoruz.
Birçok kişi yasalar değişmedikçe şiddetin süreceğini düşünüyor. Ancak yasaların nasıl değiştirileceği hala tartışma konusu. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.